Evet, selamünaleyküm. Tekrar tekrar olmak suretiyle geceniz mübarek olsun. Namazları işliyorduk 9. sözden. En son bir namaz vakti kaldı aslında ve sonraki günlerin namazları var. Şimdi en son kalan namaz vakti teheccüd namazı. Bir miktar bundan önceki dersimizde hatırlatmıştık. Gecede teheccüd nedir? Biraz daha teheccüdün üzerine duralım. Çünkü teheccüd namazı, evet, Allah'ın kılmamızı istediği ama farz kılmadığı bir namaz. Teheccüd namazı bizi her türlü karanlıklardan kurtarır. Ne gibi? Gecede teheccüd ise kabir gecesinde ve berzah karanlığında ne kadar lüzumlu bir ışık olduğunu bize bildiriyor. Bir ışık. Gece ışık istiyorsak işte teheccüd namazı. Yani gecelerinde dağlara çıktığımızda, ormanlara yürüdüğümüzde elimizde bir ışık olsa her tarafı görürüz değil mi? Her taraf aydınlanır. Bunu isteriz. Gecelerde ileride geceler olacak. Kabir gecesi olacak. Berzah karanlığı olacak. O gecelerde bize bir ışık lazım. Bu ışık elimizde olursa rahat ederiz. Bu ışığı elimize almanın bir adı da teheccüd namazı. Gece vaktinde kıldığımız teheccüd namazı 2 rekattan başlıyor. Vaktimiz varsa 12 rekata kadar 2-2 kılınabilen bir namazdır. Dolayısıyla teheccüd namazı kabir gecesinde ve berzah karanlığında ne kadar lüzumlu bir ışık olduğunu bize bildirir, bizi ikaz eder. Ve bütün bu inkılabat içinde, yani gece bir inkılaptır, sabah bir inkılaptır, gündüz bir inkılaptır, ikindi ve akşam bir inkılaptır. Dünyanın yaratılışı, yoktan var edilişi, dünyada insan hayatının ömrü, insanın ölümü, bütün bunlar, ölüm, kabir hepsi birer inkılaptır. Ahiret alemi inkılaptır, berzah alemi inkılaptır. Bütün bu inkılaplardan biz geçiyoruz. Başkası geçmiyor. Başkası da geçiyor. Herkes kendi adına geçiyor. Dolayısıyla biz bu inkılaplardan atlıyoruz, geçiyoruz. Ya önümüzde bir kocaman koşu yolu var. Engelli bir koşu var. Engelleri aşarsak ileride büyük bir mutluluk var. Engeller neler? Yani engeller var yolumuzda. Duvarlar var, alçak yerler var, hendekler var, yükseklikler var. Bu yüksekliklerden, hendeklerden atlayarak geçmemiz gerekiyor. Dümdüz bir yol değil. Dümdüz bir yol olsaydı yolun sonuna ulaşmak kolay olacaktı. Ama engeller var. Gecesi var, gündüzü var, musibeti var, derdi var, gamı, kederi var, ölümü var. Dolayısıyla bu engellerden rahatlıkla aşmak, Allah'ın adını anarak aşmak, Allah'a güvenerek aşmak güzel bir şeydir. Bu engelleri aşmanın da bir adı var. Namazları kılmaktır. Bu inkılabat bunlardır. Bu inkılabat içinde, inkılaplar içinde Cenab-ı Mün'im-i Hakiki'nin nihayetsiz nimetlerini ihtar eder, ne derece hamd ve senaya müstahak olduğunu ilan eder.
Evet, Allah'ın nimetlerini hatırlıyoruz ve Allah'ın ne derece hamde ve senaya, teşekküre, şükre layık olduğunu, müstahak olduğunu hatırlamış oluyoruz. Yani bütün bu hayatta böyle hendeklerde var. İkinci sabah namazı nedir? Şimdi bir günlük namazı sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı suretiyle ve teheccüd namazı kılmak suretiyle kıldık mı? Altı vakit namaz kıldık teheccüdle beraber ve gece bitti. Gecemiz bitti. Yeni gelen gündüzden önce bir sabah namazı vakti daha var. Bu ikinci sabah namazı vaktidir. Her gün ikinci sabah namazı vakti gelir. Her ikinci sabah namazında biz bu önemli hatıralarımızı hatırlarız. Sabah haşrı ihtar eder. Haşir sabahını ihtar eder. İkinci sabah namazı bize haşir sabahını hatırlatır. Geceden sonra sabah, dünyadan sonra ölüm, ölümden sonra haşir sabahı. Dünya ölümünden sonra haşir sabahı. Haşir sabahı vardır saygıdeğer izleyiciler. Ve biz koşa koşa haşir sabahına gidiyoruz. Bundan kurtuluş yok. Kimse kurtulmuyor. Herkes haşir sabahına doğru gidiyor. Dolayısıyla ikinci sabahı nasıl bu dünyada yaşıyorsak, bu gecemizin nasıl gündüzü varsa, her gecemizin nasıl bir sabahı varsa, her kabir gecesinin de bir sabahı var. O da haşir sabahıdır. Haşir sabahına doğru gidiyoruz. Dolayısıyla ikinci sabah her gün idrak ettiğimiz, ihya ettiğimiz ikinci sabah vakti. Her gün, her sabah vakti bir ikinci sabah vaktidir aslında. Bir önceki güne göre o gün ikinci sabah vaktidir. Eğer ömrümüz varsa her gün sabah vaktini bir kere daha yaşıyoruz. Her gün sabah vakti, yani ikinci sabah vakti sabah haşir, haşir sabahını hatırlatır. Geceden nasıl uyanıyoruz? Ölümden sonra uyanacağız ve biz bir sabah vaktine, bir haşir sabahına uyanacağız. Evet, şu gecenin sabahı ve şu kışın baharı ne kadar makul ve lazım ve kat'i ise, cümlelere, kelimelere dikkat edin. Şu gecenin sabahı makul müdür? Lazım mıdır? Kat'i midir? Sabahın geleceğinden şüphemiz var mı? Saygıdeğer izleyiciler. Şu düşünün. Gece oldu, karanlık bastı her tarafa ve sabahın geleceğine kuşkumuz var mı? Şüphesiz sabahın geleceğine inanıyoruz. Ya gelmezse? Gelmeyebilir. Yani sabah gelmeyebilir, gece bitebilir, gece hayatımız son bulabilir, dünya son bulabilir. Bir deprem, bir yangın, bir alabora, bir sel, bir alabora her şeyi bitirebilir ve biz sabaha ulaşamayabiliriz. Ama buna rağmen sabaha ulaşacağımızdan eminiz. Eminiz ki o kadar eminiz. Geceye girdiğimizde sabahın geleceğinden eminiz. Eğer sabah ne kadar makulse, ne kadar lazımsa, ne kadar kat'i ise bu dünya gecesinde sabahı, haşir sabahı vardır.
Dünya gecesi ölümdür. Ölümün bir haşir sabahı vardır ve gelecektir. Gelecektir. Bu gecenin sabahını beklediğimiz gibi ölüm gecesinde sabahını, haşir sabahını beklememiz gerekir. Hiç bundan şüphe etmememiz gerekir. Ölüm gecesinin sabahı gelmeyecek demek büyük bir aldanıştır, büyük bir yanılsamadır. Dinimiz bize haşir sabahını müjdelemiştir. Öyleyse şu gecenin sabahı ve şu kışın baharı. Kış geldiği zaman tekrar baharı hatırlamaz mıyız? Bahar gelsin istemez miyiz? Ocak ayında, efendim Şubat ayında, o soğuklarda işte Nisan gelsin, Mayıs gelsin, Haziran gelsin, yepyeni dünya yeniden çiçekler açsın, her taraf gülsün, gülsen, gülşen olsun demez miyiz? Ya kışın baharı nasıl gelecek? Allah dilerse gelecek. Allah dilemezse gelmeyecek tabii ki. Her kışın baharı gelecek midir? Gelecektir diye inanıyoruz. Ama Allah dilerse her kışın baharını yaratacak. Allah dilerse nasıl ki her gecenin sabahını yaratacak gibi. Ama yaratmayabilir. Bu gecenin sabahı gelmeyebilir. Bu kışın baharı gelmeyebilir. Ama bu ölüm gecesinin sabahı gelecektir. Ölüm gecesinin sabahının gelmesine şüphe yok. Hiç şüphe yok. Bu kışın baharın gelmesine şüphe var. Gelmeyebilir. Bu gecenin sabahı gelmeyebilir ama ölüm gecesinin sabahı olan haşir sabahı gelecektir. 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 Eğer bu gecenin sabahı ne kadar makulse, bu kışın baharı ne kadar makulse, lazımsa, kat'i ise haşrin sabahı da, berzahın baharı da o katiyetidir. Haşrin sabahı gelecektir. Berzahın baharı gelecektir. Elbette Cenab-ı Allah bizi yerin altında, o karanlık yerde ila nihaye sonsuz bir karanlıklarda bizi bırakmayacaktır. Demek bu beş vaktin her biri, beş vaktin sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı ve teheccüdle beraber beş diyelim. Bu beş vaktin her biri bir mühim inkılap başında olduğu ve büyük inkılapları ihtar ettiği gibi bir büyük inkılap başında her biri. Yani sabah vaktinde dünyanın, kainatın yaratılışı demiştik. Bizim yaratılışımız demiştik. Bizim yaratılış inkılaptır bizim için. Yokluktan varlığa biz çıkıyoruz. Yoktuk. Var olduk. Rabbim halk etti bizi. Ve bizim için büyük bir inkılaptır. Benim için, benim yaratılışımın başlangıcı, doğumum benim için bir inkılaptır. Kainatın yokluktan var edilişi kainat için bir inkılaptır. Benim için de bir inkılaptır kainatın yokluktan varlık dünyasına, varlık alemine getirilmesi. Çünkü kainat olmasa ben nerede olacağım? Dolayısıyla her bir mühim inkılap başı bu namazın her birisi öğle namazı vakti neydi?
İşte dünyanın ömründe yaratıldığı devir bizim için büyük bir inkılap. Yani 15 milyar senelik bir kainat düşünün, insan yok. İnsansız bir kainatta Allah dilemiş, insanı murad etmiş, insanı yaratmış. Oysa dikkatinizi çekerim, insanın yaratılışını melekler istemiyor. Tabiri caizse. Melekler diyor ki Allah'ım ne gerek var? Biz sana hamd ederiz, sana şükrederiz. Senin dilediğin gibi sana hamd ederiz. İnsanlar sana hamd etmeyecekler. Hamd etmezler. İnsanlar gibi isyanlı bir varlıkları yaratmanın gereği yok. Ama Cenab-ı Allah diyor ki siz benim bildiğimi bilmezsiniz. Bilmezsiniz. İnsanı yaratacağım diyor. İnsanı yaratıyor. İnsan yaratıldığı vakit bizim için de büyük bir inkılaptır o. Allah eğer dileyip insanı yaratmasaydı ne ben ne sen yoktuk. Allah insanı yarattığı için beni de seni de insanları yarattı. Bir inkılaptır bizim için. Dolayısıyla böyle büyük inkılap başları var. Her namaz vakti bir inkılap başına işaret ediyor. Sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geldiği vakit demiştik. Bizim için ihtiyarlık demiştik. Bir inkılaptır ihtiyarlık. Akşam bir inkılaptır bizim için ölüm. İhtiyar bir inkılaptır. Kainatın akşamı nedir? Kıyametin kopması bir inkılaptır. Dolayısıyla her bir namaz bir inkılap olduğu ve büyük inkılapları ihtar ettiği gibi her bir namazın vakti beş vakit namaz mühim bir inkılap başındadır. Aynı zamanda daha büyük inkılapları hatırlatıyor, ihtar ediyor. Bunun gibi Kudret-i Samedaniye'nin tasarrufat-ı azime yevmiyesinin işaretiyle hem senevi, hem asri, hem dehri kudretin mucizatını ve rahmetin hedayasını hatırlatır. Yani Allah'ın büyük yevmi tasarrufatı, Kudret-i Samadani, Allah'ın büyük kudretinin tasarrufat-ı azime yevmiyesi günlük büyük tasarrufundan olan işte senevi tasarruflar var. Asri tasarruflar var. Bir asırdan asıra gelen tasarruflar var. Zamandan zamana gelen tasarruflar var. Yani biz işte çağ diyoruz. Daha önce söylemiştik. Yakın çağ, işte uzay çağı, atom çağı, yakın çağ, buna benzer ilk çağ, orta çağ dediğimiz çağlar, bu çağların her birisi 300-500 senede bir geliyor. Şimdi 300-500 senede bir dehir değişikliği oluyor. Asri değişiklikler var. Asırdan asıra dünyanın içine girdiği haller var. Seneden sene dünyanın içine girdiği haller var. Bütün bunlar bir günlük değişiklikler, yani bir günlük gece gün öğle ikindi, akşam, yatsı, gece gibi vakitler bir büyük zaman diliminde, kainatın zaman ölçüsünde çok büyük değişikliklere, çok büyük senevi azim tasarruflara, senevi değişikliklere, asri değişikliklere, dehri zamanla ilgili çok büyük değişikliklere, inkılaplara işaret ediyor. Ve o değişiklikler anında kudret-i mucizatın ve rahmetin hediyelerini bize hatırlatır. Rahmetin hediyeleri var o değişiklikler içerisinde. İnsanın yaratmış hediye değil midir? İnsanın yaratılması insan bizzat kendisine hediyedir. Her bahar mevsimi insanın hediyedir. Allah Celle Celaluhu yeryüzünü cömertçe doldurmuştur. Cömertçe doldurmuştur. Her şey var. Her şey var. Her şeyi güzel yaratmıştır. Tanzim etmiştir. Yeryüzünü, toprakları, bahçelerimizi yaratmıştır. Her yaz mevsimi, her kış mevsimi, kış mevsimi de kendisine özgü güzellikleri vardır. Kışın işte hayat daha rahat olur. Belki dinleme vaktidir. Kışın sobamızda daha işte kışın tatlılığını yaşarız. Dağları şöyle rahat bir şekilde gezebiliriz. Kışın kendisine güzel, özel güzellikleri vardır. Gecenin kendisine güzel, özel güzellikleri vardır. Karanlıkların da kendisine özel güzellikleri vardır. Bu güzellikleri, rahmetin hediyesini hissederek yaşarız biz. Dolayısıyla hepsinin rahmetten olduğunu, Allah'tan olduğunu bilerek Allah'a şükrümüzü eda ederiz. Bunları bir rahmet hediyesi olarak kabul ederiz. Geceden sonra gündüz bir rahmet hediyesidir. Kıştan sonra ilkbahar ve yaz rahmet hediyesidir. Ölümden sonra mahşer ve cennet hayatı bir rahmet hediyesidir saygıdeğer izleyiciler. Bunları aklımızdan asla çıkarmayacağız. Ya bugün var, yarın yok. Böyle bir şey yok. Bugün var, bugün yaşayayım ben, anlık yaşayayım, yarın ne olursa olsun diyemeyiz. Dün vardı, bugün de var. Önceki gün vardı, dün de var, bugün de var. Yarın da olacak. Yarın da sonraki gün de olacak. Ve biz buna ihtiyaç hissediyoruz. Biz buna muhtacız. Yarın olmasın diyemeyiz. Ahiret olmasın diyemeyiz. Kabir ötesi hayat olmasın diyemeyiz. Cennet olmasın diyemeyiz. Bu bizim hayatımız. Dolayısıyla bu anlarda, bu büyük zaman dilimlerinde rahmetin hediyelerini unutmamamız gerekiyor. Nasıl şimdi bunu istiyoruz, her zaman da bunu isteyeceğiz. Demek asıl vazife-i fıtrat ve esas-ı ubudiyet ve kat'i borç olan farz namaz. Şuradaki satır başları, şuradaki kelimeler, anahtar kelimeler harikuladedir. Vazife-i fıtrattır farz namaz. Fıtratın vazifesidir. Beni kim yaratmışsa benden namaz istiyor. Bitti. Bunun lamıcımı yok. Kim yaratmıştır? Saçımın teline kadar kim yaratmıştır? Ayağımın tırnağından saçımın teline kadar beni kim tanzim etmiştir? O benden ibadet istiyor, şükür istiyor, teşekkür istiyor. Allah'ım sana teşekkür ederim. Beni yarattığın için dememi istiyor. Ve bunu demek benim boynuma borçtur. Bana fıtrat vazifesidir.
Ve esası ubudiyet. Ubudiyetin esasıdır namaz. İbadetin esasıdır namaz. Bir namazı kıldığımızda o günün tüm vakti ibadet hükmüne geçiyor. İyi değil mi? Güzel değil mi? Boşu boşuna geçip giden günler sabah namazını kıldığında öğleye kadar, öğle namazı kıldığında ikindiye kadar, ikindi namazı kıldığında akşama kadar, akşam ve yatsı namazı kıldığında sabaha kadar yaptığın her iş günah olmamak şartıyla ibadet hesabına geçiyor. Evinde, bağında, bahçende, dükkanda çalışman sana ibadet sevabı getiriyor. Bu güzel bir şeydir. Güzel bir şeydir. Dolayısıyla ibadetin esası namazdır. Namazı kılan bir mümin bütün dünya hayatını günah değilse yaptıkları ibadet sevabına geçiyor, hükmüne geçiyor. İbadetin esası namazdır çünkü. Ve kat'i borçtur namaz. Kat'i borçtur. Allah diyor ki ben seni yarattım. 2 rekat namaz kılacaksın. Bitti. Öğle vaktinde 4 rekat namaz farz olarak kılacaksın. 2'nin 4, akşam 3, yatsı vaktinde 4 rekat namaz kılacaksın. Bitti. Bunun pazarlığı yok. Bunu Allah emretmiştir. Allah'ın emri ise ben de insansam, Allah'ın kuluysam, Allah'ın kulu Allah'ın emrini dinler. En ilk dinleyeceğimiz şey Allah'ın emridir. Kulaklarımızı Allah'ın emrine açmamız gerekir. Bunu dinledikten sonra her şeyi helal olmak şartıyla dinleyebilirsin. Önce Allah'ın emrini dinle. Madem beni insan yaratmış, ben Allah'a kulluk yapmam gerekir dememiz gerekiyor. Dolayısıyla vazife fıtrat vazifesidir. Ubudiyetin esasıdır namaz ve kat'i borçtur bize yazmıştır. Böyle bir farz namaz şu vakitlerde layıktır ve enseptir. Bu vakitler nelerdir? Tekrar edelim. Sabah vakti, öğle vakti, ikindi vakti, akşam vakti, yatsı vaktinde bu namazlar, bu farz olan, kat'i borç olan farz namazlar bize layıktır ve münasiptir. En münasip şey namazdır. En münasip şey. Ezan okunduğunda ilk yapacağımız iş namaz kılmaktır. İlk yapacağımız en münasip iş namaz kılmaktır. Ve layıktır. O vakitlerde namaz layıktır. O vakitlerde Cenab-ı Allah tanzim etmiştir. Gecesini, gündüzünü, hayatı tanzim etmiştir. Bize 2 rekat namaz kılmak ya da 4 rekat namaz kılmak gibi çok az bir ibadet bizden istiyor. Bu az ibadete karşı da nazlanmamız, vaktim yok, işte bak yetiremiyorum, koşuyorum, hayat bana zor, zor geliyor, dar geliyor, vakit yok dememek lazım. Bu namazı kılmak gerekir ve Allah kabul etsin efendim. İbadetinizi kabul etsin. İnşallah bir dahaki programda buluşuruz. Hoşça kalın.